Arkadaşlar, bugün çiğ börek yapıyoruz. Hamurlarımızı yoğurduk, bezeledik ve böyle küçük bir şekilde tezgahımızda da açabiliriz. İçine kıyma harcı hazırladık. Soğan da kattık. Baharat isteğe göre. Çok fazla açmamıza gerek yok. Tava boyutunda. Bugün bana ablam yardımcı oluyor. Ben çekiyorum. Ablama misafirliğe geldim. Evet, böyle yarısına gelecek şekilde diğer yarısını kapak görevi yapacak. Kapağı olacak. Üstüne kapatacağız. Evet. Bunları aslında büyük bir tepsiye böyle hazırlayabiliriz. Çünkü daha sonra kolaylık oluyor.